Merhaba, size bu videoda nasıl Minecraft'ta kendi tablolarınızı ekleyebileceğinizi anlatacağım. Burada benim eklediğim tablo var. Ee, burada görebilirsiniz Painting Below ve Silver Chariot isimli benim eklediğim tablo. Bunu istediğim gibi yerleştirebilirim. Burada da diğer ah, Burada da diğer tablolarla beraber görebilirsiniz. Gelirse tabii. Evet. Şimdi bunu kendimiz nasıl ekleyebileceğimize gelelim. Burada Minecraft'ın kendi wiki sayfasındaki bir tutorial var. Kendi tablolarınızı nasıl ekleteceğinizi anlatıyor. Ben buradan öğrendim. O yüzden size de nasıl olduğunu açıklayacağım. Şurada isterseniz GitHub sayfası bulabilirsiniz. Burada örnek iki tane şey verilmiş. Resource Pack ve Data Pack verilmiş. Buradan inceleyip yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi ben size kendim göstereyim. Burada bir örnek Data Pack'im ve örnek Resource Pack'im var. Resource Pack'imde assetler kısmı, pack nokta M C meta kısmı ve pack nokta P N G kısmı var. Pack P N G kısmında Resource Pack'imizin ikonunu görebiliyoruz. Oyunda bu ikonla gözükecek. Bu dosyada da paketimizin özellikleri belirleniyor. Paketin formatı, yani hangi sürümleri desteklediği, burada otuz dördüncü sürümle kırk sekizinci sürüm arası desteklendiği gösteriliyor. Burada da paketimizin tanımı var. Tanımı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burayla çok oynamayacağız zaten. Siz de isterseniz sadece tanım kısmını değiştirir ve halledersiniz. Buralarla uğraşmamak için bir sebebiniz yok. Assetler kısmına geldiğim zaman burada istediğimiz gibi isimlendirebileceğiniz bir dosya var. Ben T K D koydum. Burada Lang ve Textures klasörlerimiz bulunmakta. Lang klasörümüzde böyle bir dosya var ama bunu silebilirsiniz. Yani ben hiçbir etkisini görmedim. Buraya eklediğim bir şeyde herhangi bir şeye etki etmedi. Şimdi şuraya geri dönelim. Textures kısmında Painting klasörü ve burada da Silver Chariot P N G'si var. Burada gördüğünüz üzere altmış dörde altmış dört. İkisi de on altının dört katı. O yüzden bu da bu tabloyu dörde dörtlük bir tablo yapmakta. Örnek data pack'imize geldiğimiz zaman da burada yine M C meta şeyimiz bulunmakta. Burada yine paketin formatı, hangi sürümler arasında desteklendiği ve oradaki tanımı. Dediğim gibi siz sadece tanımla uğraşacaksınız. Data kısmına geldiğim zaman yine istediğim gibi isimlendirebileceğim dosya vardı burada. Ama buna dikkat ediyoruz. Burada Resource Pack'te hangi ismi kullandıysak bu dosya için Data Pack'te de aynısını kullanıyoruz. Şimdi Minecraft kısmına girelim. Tags, Painting Variant ve Placeable JSON dosyamız var burada. Burada eklediğimiz tablonun I D'sini yazdık burada. Görüyorsunuz T K D klasörünün içerisinde Silver Chariot isimli dosya dedik ona.
Şimdi T K D kısmına geri dönelim. Painting Variant. Burada da dosyamızın adını taşıyan bir JSON dosyası var. Bu dosya içerisinde de tablonun özelliklerini belirliyoruz. Boyu ve eni dörde dört, altmış dörtte altmış dört olduğu için. Burada başlığı, burada da yazarı bulunmakta. Burada da I D'si bulunuyor. Gördüğünüz üzere yine T K D klasöründen Silver Chariot diyoruz. Veya ismi her neyse, bunlarda virgül hatası yapmamaya dikkat edin. Virgül alt tire hatası yapmamaya dikkat edin. Ee, bu arada isim kullanacağınız zaman sakın alt tireler birden fazla kullanmayın. Birden fazla kullanırsak mesela şöyle olsun veya şöyle olsun hataya sebep oluyor. Sebebini bilmiyorum. Bu arada şuradaki gördüğünüz garip işaret ve yanında yedi yazıyor mesela. Bunlar renk kodu arkadaşlar. Renk kodlarını size şuradan göstereyim. Burada renk kodlarını gösteren bir web sitemiz var. Bu sembol yanına sıfır kullanırsak mesela o yazıyı oyunda siyah gösterecek. Bunları daha sonrasında kullanarak gösteririm size. Şimdi beraber bir tane ekleyelim. Burada, burada bir pikselize etmek için bir web sitesi var. Şöyle görebilirsiniz. Buradan şöyle yapayım da gözüksün şeyi. Hı. Şuradan dosya seçerek benim daha önce indirdiğim Nozze di Cana isimli dosyayı indireceğim. Yükleyeceğim buraya. Paolo Veronese tarafından yapılmış bir tablo. Burada blok sayısını yirmi beşe çıkartıyorum ki daha istediğim gibi bir görüntü olsun. Ardından boy ve en kısmına geliyoruz. Ee, şimdi bu tablonun oranı yaklaşık ikiye üç. Ama ben bunun ayrıntılı bir tablo olduğu için büyük olmasını istiyorum. O yüzden burada on altı blok genişliğinde yapacağım alt tarafını. Bu da iki yüz elli altı piksele tekabül ediyor. Burada da maksimum boyunu girebilirdik ama, e, zaten ona göre ayarladı, oranına göre. Şimdi bunu indiriyoruz. İndirdik. Bunu düzenle diyelim. Ama böyle değil. Paint'ten düzenlemek istiyorum. Hı. Burada iki yüz elli altı piksele yüz yetmiş üç piksel olduğunu görüyoruz. İki tarafta on altının katı olması gerektiğinden biz yüz yetmiş üç kısmından kırpacağız. on altının katı olacak şekilde. Şuradan şöyle biraz kırpalım. Ve şuradan tamamını seçerek de üstünden biraz kırpalım. Ve şöyle yüz altmış beş, beş piksellik daha kırpacağım.
Ve iki yüz elli altıya yüz altmış piksellik oldu. Burada yüz altmış on altının on katı, iki yüz elli altı da on altı katı. Yani on altıya onluk bir tablo olacak bu. Şimdi bunu böyle tutalım. Kaydet diyelim. Ve bunun ismini de Nozze Dikana olarak değiştiriyorum. Fark ettiğiniz üzere isminde başka bir boşluk olmasına rağmen alt tireyi kullanmadım. Çünkü sıkıntıya yol açıyor. Bunu alalım. Ve kaynak paketimize gidelim. Resource Pack'e. Assetler kısmından T K D, Textures, Paintings ve buraya koyalım şeyimizi. Artık Nozze Dikana'yı koyduk buraya. Şimdi Data Pack'e gidiyoruz. Data Pack'ten şurayı yeni pencerede açalım. Çünkü iki klasöre de ihtiyacımız olacak. Şuradan Text, Painting Variant, Placeable JSON. Burada bu listeye tablomuzu ekliyoruz. T K D klasöründen iki nokta, iki nokta üst üste koyuyoruz sonrasında. Yerini göstermek için bu tabi. Buradan Nozze Dikana yazıyoruz. Yazım hatası yapmamaya dikkat edelim yoksa sıkıntı çıkar. Şuraya da virgül koyuyoruz yeni değer eklediğimiz için. Mesela ben buraya virgül koyarsam hataya gireriz bu arada. Yapmayın. Son şeyin, son örneğin sonunda virgül yok. Placeable'ı kapattık. Painting variant kısmına geldiğimizde de şuradaki dosyayı kopyalayalım ki işimiz daha kolay olsun. Bunun ismini de Nozze Dikana yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yine de isimde bir değişiklik yok. Buna dikkat edin. Buradan yine I D'sini giriyoruz. Nozze Dikana. Şimdi normal şu işaret E kısmı sarı rengini temsil ediyor. Normal tablolarda Minecraft sarı gözüktüğü için başlıkları ben burada her kelimenin başına bunu koyuyorum. Burada da sembol yedi koyuyorum ve açık gri gösteriyor. Burada da zaten hep e, çizer kısımları Minecraft'ta şey gözüktüğü için bunu koyuyorum. Bunu yapmazsak beyaz gösterir arkadaşlar. Ben güzel gözükmesi için, e, diğerleriyle de uyumlu olması için burayı, bu kısmı gri, bu kısmı yine sarı yazacak şekilde gösteriyorum. Şimdi bunun boyu on blok boyunda ve on altı genişliğinde olacak. Evet, şimdi burayı kapatabiliriz ve oyunumuzu tekrar açalım. Burada test dünyamın dünya klasörüne giriyorum. Datapack kısmına şu eskisini silip örnek datapack'imizi kopyalayıp yapıştırıyorum. Nokta Minecraft kısmına gidip de Resource Pack'e geliyorum. Example Resource Pack'i siliyorum. Ve şimdi yeni yaptığımız haline ekliyorum.
Şimdi kaydedelim. Dünyaya girelim. Burada uyarı veriyor datapack kullandığımız için. Ama ne yaptığımızı biliyoruz deyip devam ediyoruz. Bu tablomuz duruyor bizimle beraber. Şimdi Nozze di Cana'yı yerleştirelim. Şuraya Nozze yazıyorum ve Nozze di Cana olarak çıktı. Gördüğünüz üzere üst tarafı sarı, alt tarafı da açık gri olacak şekilde yazılmış olur. Tıpkı diğer her tabloda olduğu gibi. Ve şu anda böyle bir hatayla karşılaştık. Sebebi ne bunun? Şu anda bu item için gerekli tekstürü, yani dokuyu, resmi bulamadı. Bunun sebebi ne? Resource Pack'e girdik. Bakın eklenmiş durumda. Ama F üç T'ye basarak bu kaynağı yeniden yüklememiz gerekiyor ki Resource Pack'in değiştiğini anlasın. Bu sayede, e, tablomuzun resminin geri geldiğini görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere tabloyu bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Şurada benim yaptığım bir pixel art var. on altıya on altı boyutunda. Bunu indireceğim. Bu P N G'yi indir diyorum. Ve indirdim. Açalım bunu. Gördüğünüz üzere pixel art. Şimdi bunun ismini Daffodil koyacağım. Daffodil'i aldım. Resource Pack kısmına geldim. Assetler, T K D, Texture, boya, tablolar kısmı. Ve Daffodil P N G'yi koydum buraya. Data Pack'e giriyoruz. Yine data, Minecraft, text, variant yerleştirilebilirler. Burada virgülümü koyuyorum. Sonraki satıra geçiyorum. Gerekli boşluğu bırakıyorum öncekiyle eşit olacak şekilde. Yine dosyanın konumu T K D ve resmin adı Daffodil. Şimdi data kısmına geri dönelim. T K D variant. Şuradan yine kopyala, yapıştır. Burada ismi Daffodil. Çizeri benim. O yüzden T K D yazacağım. Mesela artık renk kodlarıyla oynayalım isterseniz. Buraya hangi renki koyacağımı şuradan bakayım. Mesela koyu mor olsun. Sembol beş. Buradan beşi koydum. Ve şuraya da Daffodil yazacağım. Bunda sembol B olsun mesela. Şimdi bunun boyutu on altıya on altı olduğu için bire bir koyacağım. Ve ismini değiştirmeyi unutmayayım tabii ki. Daffodil. Şimdi her şeyi yaptık. Çıkalım şeyden. Dünyanın yine klasörüne girip data pack'ler kısmından şunu siliyorum. Kopyala, yapıştır.
Şimdi nokta Minecraft kısmından Resource Pack'e giriyorum. Yine öncekindeki gibi. Burada eskisini siliyorum. Kopyala, yapıştır. Girdik. Tablolarımız duruyor. Daffodil yazacağım. Bakın tablomuz çıktı. Koyduk. Yine şey olmadı. F üç T'ye basıyoruz paketi yeniden yüklemesi için. Ve gördüğünüz üzere eklemiş olduk. Genel olarak bu tutorial böyle. on altı çarpı on altıya kadar büyüklükte tablolar ekleyebiliyorsunuz. Bu mesela genişlik sınırında bir tablo. Yüksekliği de on. altı tane daha büyük olsa sınıra ulaşacak. Ee, bu şekilde istediğiniz görseli pikselleştirerek ve on altının katları haline getirerek bu tutorial'da gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.